Herkese merhaba dostlar. Borsa Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Borsa İstanbul'da son zamanlarda en fazla yükselen dört sektöre bakacağız. Videoda birazdan bu dört sektörün neden yükseldiğini açıklayacağım. Bunun mantığını eğer kavrarsak diğer yatırımlarımızda, gelecekteki yatırımlarımızda ona göre şekillendirebiliriz. Ona göre biz yeni sektörler bulabiliriz. Bu dört sektör yükselmiş olabilir ama biz bu mantıkla ilerleyerek yeni sektörler bulabileceğiz. Neden artmışlar? Neden yatırım yapılmış? Bunları detaylı bir şekilde analiz yapacağız. Videomuzu dikkatli bir şekilde dinlemeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, ilk olarak bankacılık sektörü göz önüne çarpıyor. Bunun sebebi ise Nisan ayında faiz oranlarının yüzde kırk altı seviyesine çıkması, ardından Haziran ve Temmuz'da bunun değişmemesi ve sabit kalması. Ayrıca Merkez Bankası'nın yüksek faiz politikası sayesinde bankalar kredi mevduat faiz farkından fazlaca kar elde etti. Bankaların karları ve öz sermaye karlılığı dikkat çekici şekilde yükseldi. Bu da banka endeksinin grafiğinin yukarı yönlü gitmesini sağladı. Şimdi gelin birlikte bankacılık sektörüne bakalım. Gördüğünüz gibi şu an bist banka endeksi grafiğindeyiz ve yönün yukarı doğru olduğunu görebilirsiniz. Ben buradan trend çizgisi çektiğim zaman yönün yukarı olduğunu görebiliyorum. Ayrıca Garanti Bankası'na geldiğimiz zaman da yine yön yukarı bir şekilde ilerliyor. Gelin bir de Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi'ye geldiğimizde de yine aynı şekilde bir grafik bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi yön şu an yukarı yönlü gidiyor. iki numarada ise sigorta sektörü var. Yaşlanan nüfusun sağlık hizmetlerinde talebi artıyor. iki bin yirmi beş endekslerine baktığımız zaman sigorta şirketleri sağlık, kasko ve trafik sigortalarında rekor düzeyde poliçe kestiğini görebiliyoruz. Ayrıca hayatımıza giren yeni teknolojilerden ise yeni sigortalar doğuyor. Mesela elektrikli arabalar için özel motor sigortası buna bir örnek verilebilir. Ve çevrim içi platformlar sayesinde insanlar uygulamaları indirip oradan çok kolay bir şekilde istediği sigorta türünü seçip sigortasını başlatabiliyor. Gelin birlikte bir de grafikleri inceleyelim. Burada Anadolu Hayat Emekliliğin grafiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi grafik yukarı yönlü gidiyor. Ayrıca Türkiye Sigorta sürdürülebilirlik çalışmalarıyla geçen hafta BIST'te sürdürülebilirlik endeksinde yer aldı. Bu da sigorta endeksine olumlu bir haber olarak yansıdı. üç numarada aracı kurumlar var. iki bin yirmi beşte birçok halka arz yapıldı ve bu işlemlerde görev alan aracı kurumlar hem ücret hem de prestij kazandı. Faizlerin sabit kalmasından dolayı yatırımcılar borsaya yöneldi. Bu da işlemlerin artmasına ve aracı kurumların kazanmasına sebep oldu. Burada aracı kurumların son bir aylık grafiğine baktığım zaman aracı kurumlar grafiğinin rekor kırdığını görebiliriz. Ve son sektör gıda ve içecek. Gıda firmaları artan maliyetlerde ürünlerine fiyatları hemen yansıtabildiği için kar marjlarını korudu, hatta artırdılar. Sektördeki büyük firmalar iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde beklentinin üzerinde kar açıkladı. Ve biz gıda kısmına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi fiyatın yukarı yönlü olduğunu görebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer istiyorsanız bu videonun devamı şeklinde başka sektörleri de inceleyebiliriz. Bunu istiyorsanız yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Borsaya dair bütün içerikleri bu kanalda bulabilirsiniz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.